Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yahudilik ve Hristiyanlık asli itibariyle hak bir dindir. Lakin Yahudiler ve Hristiyanlar hayatlarını dine uydurmak yerine dini hayatlarına uydurmayı tercih ettiler. Dini temelden yok saymadılar. Bunun yerine dinin adını sabit bırakıp içerisini değiştirdiler. Teşbihte hata olmasın. Tabelasında metal gereçler üretim merkezi bir fabrika düşünün. Fabrika içerisinde makinelerle kaşık üretmek için yapılmış olsun. Sonra birileri tabelayı değiştirmeyen içerideki makineler ve metal ham maddeyle silah üretsin. İşte Yahudi ve Hristiyanların yaptıkları buna benziyor. Dinin adını kullandılar ama içeride asıl amacının dışında hareket ettiler. Bunu neden yaptılar? Bunu yapmak yerine dini neden yok saymadılar? Buna net bir cevap vermek zor. Akla iki ihtimal geliyor. Birincisi, bir yaratıcının ve dinin gerekliliğini kabul ettikleri için tamamen reddetmeyip hem din mensubu olup hem diledikleri gibi yaşamak istemiş olabilirler. Bugün deizmden inancın bir şekilde olur olmaz bu tarih boyunca felsefede farklı dinlerde değişik şekiller görüyoruz. İkinci ihtimalde dinsiz bir toplum olmanın sosyal hayat içerisinde kargaşaya neden olacağını düşünüp toplumu yönetmek için dini kullanmak istemiş de olabilirler. Ne amaçladıkları çok önemli değil. Önemli olan sonuçta ne olduğudur. Ortada tahrif olmuş iki din var. Bunun bizimle alakalı kısmı Yahudi Hristiyanların yaptıklarını sadece onlar yaptı, başkaları yapmayacak diye bir kural yok. İslam tarihi bunu bize gösterdi. Ben Müslümanım dediği halde İslam'ın iki temel kaynağı Kur'an ve hadis dışında görüşler ortaya koyan çok sayıda kişi çıktı. Ayetleri, hadisleri kesip biçip kendi istedikleri manaya çıkartanlar, söylemek istediklerini Kur'an'a söyletenler, İslam adına konuşuyorum derken kendi adlarına konuşanlar, bunu yapan çok fazla isim var. Bunlardan biri de yaptığı ihanetin karşılığını ahirete gitmeden daha dünyada gören bir isim.
İslam'la alakası olmayan bir dini anlattı ve yaşadı. Ömrünün sonunda deizme övgüler dizerek öldü. Amacımız şahısları değil, fikri eleştirmek. Bir ayet nasıl tahrif edilir? Örneği üzerinde demek istediğimiz daha iyi anlaşılacak. Lokman Suresi otuzuncu ayet, Diyanet'in ayete verdiği meal şöyle. Ey insanlar! Rabbinize karşı gelmekten sakının. Hiçbir babanın çocuğuna hiçbir yarar sağlamayacağı, hiçbir çocuğun da babasına hiçbir yarar sağlamayacağı günden korkun. Şüphesiz ki Allah'ın vaadi gerçektir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. O aldatıcı şeytan da Allah hakkında sizi aldatmasın. Ayeti keyfince yorumlayan Yaşar Nuri Öztürk'ün meali ise şöyle. Ey insanlar! Rabbinizden korkun. Herhangi bir şeyde babanın evladı, evladın da babası yerine karışıklık, karşılık ödemeyeceği günden ürperin. Allah'ın vaadi haktır. Dünya hayatı sizi sakın aldatmasın. O yaman aldatıcı sakın sizi Allah ile aldatmasın. Ayet içerisinde özellikle dikkat edilmesi gereken son kısım. O aldatıcı şeytan da Allah hakkında sizi aldatmasın yerine o yaman aldatıcı sakın sizi Allah ile aldatmasın. Ayeti böyle tercüme etti. Bu isimde bir kitap yazdı. Yıllarca televizyonda, konferanslarda bu ayet üzerinden din adamlarının, siyasetçilerin dini kendi amaçları için kullandıklarını anlattı. Özetle şunu diyordu. on dört asırdır Müslüman alimler ve siyasetçiler insanları kandırdılar. Gerçek dini gizlediler. Dini kendi amaçları uğruna kullandılar. Ben size gerçek dini anlatıyorum dedi. Kendi yaptığını İslam'ı hakkıyla anlatıp yaşamaya çalışanlara yakıştırdı. Sonuçta iftirası bumerang gibi döndü, dolaştı, geldi, kendini vurdu. Deizm insanlığın kurtuluşu olacak diyerek ömrünü bitirdi. Üzerinde konuştuğumuz ayetin son kısmındaki o bölümü alimlerimiz nasıl açıkladıklarına üç örnek verip konuyu bitireceğim. İmam Maturidi Tevilat-ı Kur'an adlı tefsirinde şöyle diyor. O yoldan çıkarıcı şeytan da Allah hakkında sizi ayırtmasın. Denilir ki o yoldan çıkaracağım maksat şeytandır. Yani o sizi ayartmasın. Bu durumda Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. Muhakkak ki Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. O her şeye kadirdir. O kendi zatına dönük bir ihtiyaçtan dolayı bir şeyi size emretmez ve yasaklamaz. Zira dünya hayatında emreden ve yasaklayan kimse başkasına muhtaç olan kimsedir. Zengin ise emreden ve yasaklayan kimse başkasına muhtaç olan kimsedir.
Zengin ise emredilecek bir şey talep etmez veya buna benzer yorumlar dile getirmiştir. En doğrusunu Allah bilir. İmam Beydavi Envar-ı Tenzil ve Esrar-ı Tevil isimli eserinde şöyle diyor. Öyleyse dünya hayatı sizi aldatmasın, aldatıcı sizi aldatmasın, aldatıcı şeytan demektir. Size boşuna tövbe mağfiret ümidi verir de sizi günahlara karşı cesaretlendirir. Fahrettin Razi Tefsir-i Kebir adlı eserinde şöyle diyor. O çok aldatıcı da sizi sakın Allah'a karşı aldatmasın. Yani dünyanın bizzat kendisinin sizi aldatması ve her ne kadar nefsi emmare veya şeytan gibi aldatıcısı sizi onu sevmeye sevk etse bile sizin aldanmamanız gerekir buyurmuştur. Böylece insanlar adeta şu kısımlara ayrılmış oluyorlar. Kimi dünya kendisine çağırır, o da ona meyleder. Kimine şeytan vesvese verip dünyayı gözünde süslü gösterir, onu umutlandırıp sen dünyayı kazanırsan yahut dünyadan ta kam alır, sonra tövbe edersin. Böylece hem dünya hem ahireti elde edersin dediği gibi kısım. Cenab-ı Allah bu iki kısımda olmayı yasaklamıştır. Ve fakat şu üçüncü kısımda olmayı emretmiştir ki o da dünyaya yönelmedikleri gibi dünyayı güzel gösterenlere de kulak asmayan kısımdır. Evet, her şey çok açık şekilde ortada. Şeytanın insanları dünyaya yönelterek ve nasılsa affolursun günah işlerken rahat ol demenin anlatıldığı ayeti eğip büküp şeytan yerine İslam alimlerini ve Müslüman yöneticileri koymak, bunu ancak şeytan ya da şeytanlanmış bir insan yapabilir. Bu örnek bize Allah ile aldananların kimler olduğunu gösteriyor. Kendisi hayatı boyunca insanları bir siyasi görüşe yönlendiren, en sonunda hızını alamayıp siyasi parti kuran Yaşar Nuri Öztürk Allah ile aldatmış oluyor. Olmuyor mu? Onun dışında Müslüman kimlikli bir siyasi varsa o Allah ile aldatmış oluyor. Tam bir hezeyan. Hayatı boyunca namaz kılmadığı gibi kimseyi namaza, oruca, zekata davet etmeyen, hatta namazı bu ümmetin başına bela ettiler. Allah Kur'an'da namazı emretmiyor. Namaz kılmayan bir ceza vermiyor diyen Yaşar Nuri Öztürk Allah ile aldatmış olmuyor. Namaza, oruca, zekata davet eden İslam alimleri Allah ile aldatmış oluyor. Söyleyecek söz çok. Bu kadar yeterli olur. Allah bizleri kendi uydurdukları dinle aldatanlara inanmaktan muhafaza etsin. Amin. Velhamdülillah.